Merhaba arkadaşlar. Past tense ile üç soru üç cevap bölümümüze hoş geldiniz. Daha önceki e, bir video kaydımızda geniş zamanla üç soru üç cevap yapmıştık. Şimdi past tense geçmiş zamanla ilgili ilk klasik sorulardan başlıyorum. Şimdi klişeleşmiş bazı sorular var. E, bunlar ortaokul, liseden, ta üniversiteden beri kullanılan e, standart İngilizce sorular. Şimdi past tense deyip burada e, başlığı atıp arkasından yok düzenli, yok düzensiz fiiller şeklinde e, gramer bilgisi vermeyeceğim tabii ki. Burada asıl olan speaking, yani konuşmadır. Şimdi konuşma dediğimizde ben bu sorulara cevapları nasıl verebilirim? Yani şimdi bana where, when were you born? Nerede ya da ne zaman e, doğdun şeklinde sordu. Tamam, işte atıyorum Ankara'da doğdum deyip bırakıyorum. E, ya da e, tarihi nasıl vermem gerekir, yılı mı vermem gerekir? Bu tabii ki durumlara göre değişir. Burada sadece ufak tefek bilmemiz gereken şeyler var. E, ben yine de hatırlatayım. Was, were geçmişteki durumlar için e, kullanılır dedik. Özellikle özneden sonra e, gelir dedik. Şimdi ne demeye çalışıyoruz? Yani I, he, she, it öznelerinden sonra was, we, you, they öznelerinden sonra were geliyor. Yani şimdi in Türkçe translation direkt vermek istemem ama bazı şeylere Türkçe karşılığını vermemiz zihnimizde yerleşmesi için önem arz edebilir. Yani motomot çevirinin çok taraftarı değilim ama bazı dil bilgisi kurallarında e, zihnimizdeki şemaya yakınlık e, içeren bazı bilgiler vermeliyiz. Yani e, bizim bilgi edinimimiz özellikle dil noktasında zihnimizde daha önceden var olan şemalarla yeni öğrendiğimiz bilginin arasında ilişki kurabilmek çok önemlidir. Yakınlık ve ilişki kurmayla edinim elde edilir. E, bu da e, bellekte, zihinde kodlama için önemli bir durumdur. Şimdi hemen cevabımızı verelim. Sonra birkaç ayrıntıya değineceğim. İlk önce where sorusuyla gidelim. Yani nerede doğdum klasik olarak. Şimdi I ile başlıyorum. I was born in bir şehir atalım. Ankara dedim. Ee, ilçede, köyde, kasabada vesaire doğdum şeklinde de ifade edebilirdim.
I was born in a district of Ankara. Ankara'nın bir ilçesinde doğdum şeklinde de verebilirdim. Ee, ya da ilçenin adını da verebilirdim. Şimdi burada e, zamana bir de bakalım. Ne zaman doğdun? I was born in. Hemen bir tarih atalım. Hmm, şimdi geçmişlerden bir tarih olsun. Ne diyelim? bin dokuz yüz seksen sekiz diyelim. Biraz daha nostaljik olsun. Şimdi özellikle şimdi burada şuna değineceğim. Ee, şimdi bin dokuz yüz seksen sekiz yılının İngilizce okunması. Şimdi e, normalde formal olan resmi bilgide e, biliyorsunuz şunu, şu açıdan söylüyorum. Konuşma dilinde e, her türlü e, nasıl söyleyeyim e, gramer hatası mübahtır. Çünkü konuşma kendimi ifade edebilmek, anlaşabilmektir asıl olan ama tabii ki nasıl ki Türkçe'de bazı dil bilgisi kuralları vardır. Dili iyi kullanmak adına İngilizce'de de standart bazı kurallar vardır. Şöyle der, iki bin yıllardan öncesini heceleyerek yani bölerek okuruz ama iki binli yıllardan sonrasını iki bin, iki bin bir, iki bin iki şeklinde devam ettirerek okuruz anlayışı vardır. Tabii ki bu yine değişebilir. Atıyorum iki bin yirmi yılındayız. yirmi, yirmi şeklinde de okunabiliyor. Bir parça okuduğunuzda onu iki bin yirmi şeklinde değil de yirmi yirmi gibi o şekilde de okuyabiliyorsun. Şimdi ben burada bin dokuz yüz seksen sekizi nineteen eighty-eight yani on dokuz seksen sekiz şeklinde okuyabiliyorum. I was born in nineteen eighty-eight şeklinde okudum. Yani iki binli yıllardan öncekiler muhakkak ikiye bölünerek okuyor, okunuyor. Yani şimdi şey diyebilirsiniz. Mesela tarih ne olsun? bin dokuz yüz sekiz atalım şimdi. Burada, e, on dokuz sıfır sekiz okuyacağım. Peki buradaki sıfır önemli yıllarda okurken nineteen oh eight. Yani burada sıfıra zero demeyeceğim. O şeklinde söyleyeceğim. nineteen oh eight. Bunu geçelim. Çok fazla bilgiye boğulmak istemiyorum. E, şimdi burada date de isteyebilir bizden. Yani tam tarih. Şimdi tam tarih isterse buraya dikkat.
Ee, şimdi yılı verdik ama bizden gün, ay, yıl istiyor. Şimdi burada bilinmesi gereken şey, tarihleri İngilizce yazarken e, ayın hangi günü olduğunu vurgularken kaçıncı günü şeklinde düşünmemiz gerekecek. Sıra sayıları kullanılacak. Yani İngilizce'de one of January şeklinde değil de the first of January, yani burada ocağın birini ocağın birinci günü şeklinde söyler yabancılar. Yani şimdi burada sıra sayıları nelerdir? Ayrı e, bir bölüm ben anlatırken e, göreceksiniz. Bir ekleme yapacağım. Orada şu an buraya yazmak istemiyorum. Ama ben size bir tarih vereyim. Kafadan bir tarih atalım. Şöyle olsa on dedim. Bakın şimdi. Neden on? The date, yani tam tarih var. Gün, ay, yıl. Tam tarih olduğu zaman önüne on gelecek. Bu bir klasik bilgidir. On the second of January, koma yani virgül. Yine bir tarih atalım. iki bin dedik. Burada da e, nasıl okuyacağım? E, özellikle e, şimdi burada şuraya dikkat edin. Second, ikinci. Yani ocağın ikisi aslında. Burada two yazmadım. Bakın normalde iki two değil mi? Ama burada tarih yazımlarında sıra sayı dediğimiz birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci şeklinde devam eden sıra sayılarına göre yazılır tarihler. Ocağın, burada O var bakın, ocağın ne diyor? İkinci günü şeklinde ifade etti. iki bin yılında. I was born on the second of January two thousand. Evet, bu kısa bilgiyi verdik. Şimdi ikinci sorumuza bir bakacağız. Şöyle evet, şöyle bir ayarlayalım. İkinci sorumuza da bakalım. İkinci sorumuzdan devam ediyoruz. How was your childhood? Çocukluğun nasıldı? Çocukluğunuz nasıldı? Ee, şimdi burada yine siz olarak sorduğu için, sen olarak sorduğu için cevabımıza I'la da başlayabilirim ama şimdi klasik başlamak yerine biraz farklı başlayalım diye düşündüm. It was Full of enjoy. It was full of enjoy. Zevk doluydu, neşe doluydu şeklinde verdik. Burada e, ifadeyi çocukluk olarak sorduğu için burada da it'le başlamamız daha uygun oldu. Devam ettirelim. Bunu bu şekilde bırakmayalım. Peki neşeyle doluydu neydi yani? Devam edersek. I had. Bakın geçmiş zaman olduğu için had neydi? Have sahiplik fiilinin, have has sahiplik fiilinin ikinci hali e, irregular verbs dediğimiz düzensiz fiillerde had'ti. Yani fiilin birinci, ikinci ve üçüncü halleri var İngilizce'de biliyorsunuz. Birinci halleri present, şimdiki ve şu anı ifade eden fiilin hali iken ikinci hali past, geçmiş, üçüncü hali de perfect past participle hali şeklinde ifade edilir. Şimdi had'i kullandım. Buradaki had sahiplik manasında olmayacak. Farklı bir manaya gelecek. Şimdi bakacağız. Memorable childhood. I had memorable childhood. Unutulmaz bir çocukluk yaşadım. Bakın burada sahiptim e, şeklinde ifade etmedi. Çünkü have'in sahiplik dışında başka ne manalara geldiğini biliyorsunuz. Edinmek, kazanmak, get'e yakın bir mana var ama tam olarak değil tabii ki. Yemek, içmek manalarına da geliyor biliyorsunuz. Burada da unutulmaz bir çocukluk yaşadım, geçirdim manasına geliyor. Because, çünkü böyle açıklama şeklinde devam ediyorum. I spent a lot of time outside. Çünkü dışarıda çokça vakit geçirdim, çokça vakit harcadım. And played fun games. Şimdi hemen burada madem konu geçmiş zamanla sorulara cevap vermek, bütün cümlemizi analiz edelim.
Sorumuzda çocukluğun nasıldı? Çocukluğum ifadesi it'le e, cevaba dönüştü. It was full of enjoy. Zevk doluydu, neşe doluydu. I had, bakın burada ne var? Had. Have'in ikinci hali. Memorable childhood. E, unutulmaz bir çocukluk yaşadım çünkü I spent. Burada yine bir fiil görüyorsunuz. Düzensiz fiil var. Normalde sonu D ile biten spend, yani harcamak, tüketmek, e, geçirmek manalarına gelen fiilin ikinci halinde D, T'ye dönüştü. Çünkü düzensiz fiil. Dışarıda çokça vakit geçirdim. And ve played fun games. Eğlenceli oyunlar oynadım. Şimdi burada E D aldı. Bu yine geçmiş zamanda fiiller düzenli ise E D alırlar ve geçmişi ifade ederler. Yani hem düzenli fiil örneğini hem düzensiz fiil örneğini görmüş oluyoruz aynı anda. Burası önemli. Evet, üçüncü sorumuza devam ediyoruz. What games would you play as a child? Çocukken ne oyunları oynardınız? Yani hangi oyunları oynardınız? Oyunlar hakkında bilgi soruyor. Hmm, burada da cevabımızı vermeden önce would e, kelimesine dikkat edelim. Would ya da would şeklinde telaffuz edilebilirken e, bu would'un birçok kullanım noktası vardır. Soru e, şekillerini daha çok görürsünüz. Would you like, e, ister misiniz ifadelerinde sıkça görmüşsünüzdür. Ama birçok e, dil bilgisi kuralında, gramer e, kuralında if clause'lardan tutun e, daha birçok noktada reported speech gibi birçok dil bilgisi kurallarında karşınıza çıkacaktır. E, biz şu an bunun e, kullanım aşamasında burada verdiği ifadeye odaklanalım. E, burada geçmişe ait e, bir ifade içeriyor. Would ifadesi burada. Dikkat edin, geçmişte yaptığımız ama şu an yapmadığımız geçmişe ait habit alışkanlıklarımızı ifade ederken, sorarken ya da cevaplandırırken kullanacağımız kalıplar içerisine giriyor. Cevabımızı would yerine used to şeklinde de verebilirim. I used, pardon, I used to. E, bakın burada used to bir kalıptır. Yani used to beraber kullanılır. Geçmişe ait e, yaptığımız e, eylemlerden bahsederken, alışkanlıklardan bahsederken ama şu an yapmadığımız e, e, fiillerden, eylemlerden alışkanlıkları ifade eder. Örneğin işte e, çocukken Atıyorum bir alışkanlığınız vardı. İşte sabahları uyandığımda hep ne yerdim? İşte muz yerdim ama şimdi yemiyorum gibi. Ya da atıyorum eskiden sigara içerdim ama artık içmiyorum şeklinde. Geçmişe ait alışkanlığımızdan bahsederken used to kalıbını kullanırız. Zaten burada size geçmişe ait olduğu ifadesini şuradaki E D, E D yani E D'nin past ifadesi verdiğini unutmayın. Geçmişe ait bir ipucu olsun aklınızda. Cevabımızı verirken şimdi oyunlar, oyunlardan bahsedeceğim. All street games. İşte tüm sokak oyunlarını oynardım ya da oynardık şeklinde de cevap verebilirsin. Ee, such as, örneklendirme yaparken such as kalıbını kullanabilirsiniz. Such as, şunlar şunlar gibi örneklendirme yapacaksınız. Ee, sırayla tag. Ben birazdan oyunların neler olduğunu e, ifade edeceğim. Hide and seek, comma, but my favorite. E, favorite kelimesini daha önceki videolarda e, kelime bilgisi verirken geçmiştim. E, favorite kelimesindeki u yani u'nun kullanılmadığı şekli de de var. İki türlü görebilirsiniz. Yani favorite şeklinde yazılımı da var. Favorite şeklinde bu şekilde de yazılımı var. İkisini de görebilirsiniz. Şaşırmayın. Hmm, but my favorite was. Şimdi bu was, were kelimesi birçok öğretmenin çelişkiye düştüğü bir telaffuz telaffuz e, durumuna sahip. Şimdi adam Amerikan İngilizcesi was gibi uzatabilirken ya da yani bu duruma göre değişebiliyor. Yani was şeklinde de duyabilirsiniz. Was şeklinde de duyabilirsiniz. Bu telaffuz biliyorsunuz ki aksana göre değişim gösteriyor. But my favorite was playing marbles. Şimdi ne demek istediğime bakacağız.
I used to play all street games. Tüm sokak oyunlarını oynardım. Şimdi geçmişe aitti. İşte such as, şu, şunlar gibi işte tag, kovalamaca, ebeleme oyunu, ebe oyunu, hopscotch ve seksek oyunu, hide and seek, saklambaç oyunu. But fakat my favorite, benim favorim bilyelerle oynamaktı. Burada da marbles bilye demek. Şimdi ne yaptık? Ee, geçmişe ait, çocukluğumuza ait oyunlardan e, bahsetmemiz istendi. Burada da used to kalıbını görmüş oldunuz. Used to'dan sonra fiili hemen göstereyim. Bakın, yapardım, oynardım, ederdim. Geçmişe ait alışkanlıklarınızdan bu şekilde bahsedebilirsiniz. Used to kalıbından sonra fiili, herhangi bir fiili yalın halinde ek almamış haliyle getirebilirsiniz. Sonra da e, ikinci e, such as kalıbını görmüş oldunuz. Such as, şunlar gibi örneklendirme yapacağınız zaman başa ekleyip arkasından örnekleri virgüllerle sıralayabilirsiniz. Yine nostaljik oyunlarımızın İngilizcelerini görmüş olduk. Tag, ebe, hopscotch, seksek, hide and seek, saklambaç ve marbles, e, bilyelerle oynamak fiillerini görmüş olduk. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Bugünlük bu kadar diyelim. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.